Biz anlayamadık.
Şimdi biliyorsunuz burada burada Hanımeller e, kadın pazarı var.
Bayanlar pazarı Ramazan'ın geç saatine kadar açık olacak.
Yani daha önce biliyorsunuz belediyenin altında başlamıştı o.
Evet.
Sadece pazar günleri gündüzleri açıyorlardı. Ancak biz geldikten sonra baktık ki rica ettiler bizden. Biz e, kadınlarımızın el emekleri değerlensin istiyoruz. Aynı zamanda aile bütçelerine katkı yapsınlar istiyoruz. Onun için iskele altını onlara tahsis ettik. Hem cumartesi hem pazara çıkardık.
Evet.
Ayrıca festivalde e, başka bir yer verdik.
Daha uzun vadeli, evet.
Ne bileyim e, bayramlarda açmasına izin verdik. Şimdi Ramazan ayı.
Evet.
Ramazan'da da biraz saati de uzatmak istiyorlar. Gecede e, iftardan sonra insanların çıkıp gezdiğini söylüyorlar.
Anladım.
Biz de onlara on bire kadar izin verdik yine.
on bire kadar yani Ramazan e, süresince.
Dolayısıyla. Evet.
Evet, evet, Ramazan süresi.
Evet. Çok.
Yaz, yaz saatimiz daha doğrusu.
Evet.
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Onlar bizim, onlar hepsi bizim annelerimiz, bacılarımız.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ha, çok sağ
Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Evet.
Gördüğün halde iyi oldu denk geldik geçmeniz.
Başkanım, başkanım bu yaz boyu devam ediyor.
Vallahi çok iyi oldu.
Sadece Ramazan için değil bak.
Ben Ramazan için söyledim. Sonra sonra
Ama sonra gene
Ramazan'dan sonra yerine geçeriz.
gene değerlendireceğiz.
ha, yani her sene öyle.
Değerlendiririz. Değerlendiririz.
Kış geldi zaten.
Çek abisi, çek.